dokuzuncu Türk-Arap Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı İstanbul'da yapılacak. Arap yatırımcılarla Türk iş insanları bu fuarda buluşacak.
Türk ve Arap şirketleri gıda fuarında buluşuyor. dokuzuncu Türk-Arap Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı, Türk-Arap Ülkeleri İşbirliği Derneği'nin desteğiyle İstanbul'da yapılacak. Türk ve Arap şirketleri arasındaki ticari ilişkilerin güçlenmesini ve gelişmesini amaçlayan dernek, Türk-Arap Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı'nda Arap ve Türk Cumhuriyetlerinden iş insanlarını ağırlayacak. Türk-Arap Ülkeleri İşbirliği Derneği Genel Başkanı Sabuhi Attar, on dört on beş Haziran tarihlerinde yapılacak olan fuarla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Bugün dünyada e, bu konuda çok önemli sıkıntılar var. Hele e, gelecek aylarda Temmuz'dan itibaren dünya sıkıntısı ve depremler yaşayacak bu gıda ve tarım söz konusu. Onun için buradaki bu fuarın e, önemi çok daha fazla ve biz her zaman e, Arap iş adamları davet ediyoruz. E, Türk firmalarımıza hem ticareti hem yatırımlar bir işbirliği yapılsın. Çünkü ne derler? Son çağrı bu. Son çağrı. Çünkü Arap e, ülkeleri için bilhassa Körfez ülkeleri gıda güvenliği çok önemli.